Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar İnternet Cafe Simülatör'ün ikinci bölümünü sizlerle gideceğim. Daha fazla böyle video için aşağıdan video beğenip sağdaki butona basarak kanalıma abone olmayı ve beni aşağıdaki sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın gençler. Az önce bunun ikinci bölümünü çekiyorduk ama bir sıkıntı oldu. Videoyu çekerken de hemen size söyleyeyim. Kasamız yandı. Bir de bir arcade makinesi aldık şöyle bokundan iyisinden. Şimdi gidip hemen koşup koş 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 aslanım koş. Aa, kasa çalınmış lan burada. İyi lan, ben yandı zannettim. Çalmış şerefsiz. Geç abicim. Şimdi bir de dilencinin görevi var şurada bize vermiş olduğu. O görevi gerçekleştireceğiz bir de hemen şimdi. Şimdi şurayı bir silelim. Al şunu eline. Hangi şerefsiz attı onu gitti? Gözünün önünde attı lan onu. Ne bir de daha farklı hangi oyunları oynamamı isterseniz de herhangi bir oyun güzel oyunsun, şöyle hikayesi güzel. Onları da yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. İsteğinize göre oynayacağım derken yine sinir oldum ki. Ya bak tam sileceğim onu. Abi çok küçük bunlar ya. Çöp. Çok küçük. Şimdi temiz diyor, bir yerde çöp var. Nerede çöp var Allah Allah. Şurada bir tane ayak izi var. Temiz diyor, hala bir yerde çöp var. Nerede bir yerlerde? Şurada bir ayak izi daha var. Ve hala çöp var. Ya dur, müşteri gelmiş. Müşteri koş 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 koş. Kaçacak gidecek değil mi? Oh! Senin amın. Of. Hay var ya, ben böyle işinde gelmiş. Birisi çalar, diğeri çırp, diğeri çırpar, diğeri bir şeyler yapar. Vallahi ben anlamıyorum ya. Ya şimdi mesela götüne ne takıldı da geldi patlattı orayı o şerefsiz. Ne yamuk dizdik de sıkıntı çıkmaz ya vallahi. Simetri hatalar varsa özür dilerim. Hiç uğraşamam çünkü bunu ben tekrardan böyle düzgün dizelim de şey yapalım da.
Oğlum koy şunu şöyle işte, Allah Allah. Millet gelir düzeltir, eliyle oynar. Şimdi şunu alması çok sıkıntı olacak. Bir dakika ya. Heh. Nereden sandalye? Hassasiyeti birazcık arttıralım. Vallahi benim bir temizlik robotudur da o tür şeylerden tutmamız şu anda. Para yok ki temizlik robotu falan tutayım. Daha çanta alacağım. Çanta için para yok ya. Saat kaç olmuş? Saat gece on bir olmuş. Değil mi yani? üç yüz seksen dolarımız var. Bizim kısa yoldan falan para biriktirmemiz lazım. Bakalım. Şimdi neredeydi? Bazı oyunlar vardı. Ne tarafta? Burada değildi. Hı. Şimdilik altmış dolar. Oğlum hiçbir şey çıkmıyor. Para burada bile bitiyor lan. kırk dolar son. kırk dolar son olsun. on dokuz dolar. Allah belanı vermesin. Buradan bile para çıkmadı ya. Bunlar neymiş? Şimdi başka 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 başkadır aslında, durun. Şeyler ne kadar? Aa, bilgisayara sen ne ara oturdun lan? Hani saat birden sonra müşteri gelmezdi hani? Ne oldu? Bak bana geldi. Kafem açık. Onayla. Ne kadarlık? iki saat açmış şimdi benim şu Bitcoin'ci ablaya bir gitmem lazım. O bizim zaten şey parayı öder. Müşteri falan bilgisayarı çalarlarsa yardım da eder. Şimdi dilenci sana geleceğim, bekle. Şimdi neredeydi şu? Burada mıydı Bitcoin? Yok, burada değildi. Şu arada mıydı Bitcoin'ci ablamız? Evet buradaydı, şuradaydı. Şurada mıydı lan? Abi hangi aradaydı ya? Bir arada satıyordu bir şeyler. Şu Bitcoin'den iyi para kasılıyor.
Ne lan? Bu yayın yapıyormuş. Şu tarafta olabilir mi? Peki bakalım. Evet bu tarafta. Burada evet. Ne kadar abla senin ürünlerin? beş yüz dolar bu. dokuz yüz doksan dokuz dolar bu. altı yüz elli. Oha. Ya sadece şu bile yani yetiyor insana. dokuz yüz doksan dokuz dolar ama. Benim cidden acilen çok iyi para yapmamız lazım ya. Gram paramız yok lan çünkü. iki üç tane bilgisayarımız var anca. Koş. Kafe zaten kısa yoldan burası. Buyur abi siz oynayın kafede. Hiç kalkmasaydım ben geldim diye mi kalktım ya? Alayım ben o parayı, yüz otuz sekiz dolar. Temizinden güzeldir, helal olsun abicim. Allah senden razı olsun. Aslında dur şöyle bir şey yapabiliriz. Ne kadar az müşteri geleceğini de biliyorum. Ne kadar linç yiyeceğimi de biliyorum.
Abi
Mal. Dur hemen dur. Bu kasayı bozmadan dur. Ağzına sıçtığımın. Koş tutsana mal. Ya şerefsiz ya. Nerede elindeki? Bu ne lan? E çaldığı şey nerede? Çaldığı şey nerede lan? Allah Allah. Ne çaldı ki? Ya Resulallah, benim bu hırsızlardan çekti. Şunu şöyle bırak. Ne çaldığını da görmedim ki. Sandalyeyi mi çalmış? La havle ve la. Biz diyoruz ki para biriktirelim, bir şeyler alalım. Adama bak, sandalyeye geliyor çalıyor. Aslında ayakta oynayabilirsiniz ha. İşte oyun sandalyesiz kabul etmiyor. E şunu da alalım hemen. Şimdi ya bayağı da pislenmiş etraf.
Temizle şunu da. Tamam. Şurada çöp. Tamamdır şimdiki. Yani kafemiz açık hala benim bildiğim ama benim sandalyem yok. Şimdi nerede, şuralarda sandalye var mı ya hala? Ha şuradaymış lan. Bu mu benimkisi? Evet burada. Boşuna para harcamadık, iyi bari. Korktum ya. Ama bir dakika hemen şunu alalım. Fiyatı şöyle yapalım. Saat başı ne kadar oluyor bu böyle pahalıda? Çok pahalı da üç nokta dörde anca çıkabiliyor. Şöyle yapalım o zaman iki nokta yedi. Fiyat olarak bu ileri. Ne kadar ne demişler? Gitmekten memnunum. Allah senden razı olsun. O kadar kötü yorumdan sonra. Elimizde de para yok yani. iki yüz kırk dört dolarımız var anca. dört saat mi açtırdı lan o? bir saatmiş. Hiç para yok ya. yirmi dolar falan anca onlardan para mara kasabiliyoruz hocam. Şey de yok ki yani. Elde. Şunlar ne lan? Buna hiç gerek yok. Ben bu istek geldi ne demiştir? Yani tabii ki iki saat uzattı galiba. Bir saat daha uzattı. Öf, bu videoda fazla bir şey yapamadık ya. üç tane beyzbol sopası bul dedi, bulduk. Çanta aldık ama çantanın nasıl takıldığını gram bilmiyorum. Onu internetten falan araştırmamız lazım aslında. Bakayım ayarlarda yazıyor mu mesela? Yazmıyormuş. Onu bir sonraki videoda internetten araştıracağım falan işte öyle buluruz.
Ne demiş? Mail bizi tercih ettiğiniz teşekkürler güvenlik birimimiz. Aa gitti mi lan güvenlik yoksa? Ya burada duruyor değil mi? Evet. Arı vız vız abimiz oyun oynuyor. Bilgisayara virüs mü girdi lan? Virüs scanner taramaya başlat. Ne kadar olmuş lan onun saat? yüz elli dolar. İyi. Oyna yüz altmış dolar. yüz yetmiş dolara yaklaştı. Ve yüz yetmiş bin dolar. Ver bakayım parayı. Heh. Ne kadarımız oldu? dört yüz altmış dolarımız oldu. Şimdi bunlar neymiş? Şimdi bu ne? Komut sistemine hoş geldiniz. Lütfen geçerli bir komut girin. Bunları bilmiyorum, dokunmayacağım. Bağlı hoparlör. Ha, hoparlör almamız lazım. Şimdi şeyimiz var mı peki bizim? Yanlış bastık. Lan Q bassana şu Q'ya ha. Bir şey gelmiş mi elimize fiziksel olarak? yüz on dolar bahşiş kutusu. Fiziksel özellikleri yükselsek mi acaba? Düşmanlar bu yemeklerin nereden geldiğini anlamakta zorlanıyor. O kadar. Ya ben kafeyi bitireceğim ya. Şunu al. Bahşiş kutusu ne kadar? Ucuzsa bir tane de bahşiş kutusu alalım. Belki bahşiş kutusuna falan para atarlar. Geldi. Bakalım. Şimdi neredeydi? Bahşiş kutusunu falan nereden alabiliyoruz? Buradan mı yükselt? Öğeler ha burada. Sosisli eski hoparlör otomatik heh, bahşiş ne kadar? iki yüz dolarmış. Oha. Ya bir tane bahşiş kutusuna iki yüz dolar harcadım. Sınırsız açtırdı bu arada bir tane abimiz. Şu görmüş olduğunuz şu bahşiş kutusuna ben iki yüz dolar ödedim. Oha ya. Etraf da çok hızlı kirleniyor ya. Böyle bir... Allah! Ya üf! Uf! La havle ve la. Dur ya bir şey ne kadar? Ne Allah paraya kıyacağım artık yeter ya. Çalışanlar üç yüz dolar mı? Dükkanınızı her türlü şekilde. Şunu için para biriktirmemiz lazım. Uf abi adam sınırsız açtırmıştı bir de ya. Sıkıntılı tarafı o.
Ya şöyle öylesine yerleştirelim vallahi. Ha, öylesin oğlum aferin. Ha, bir de onunla da uğraşamaz. Evet, şimdi yerlerimizi temizleyelim. Kirli. Aşırı kirli zaten buradan da görünüyor. Burada bir ayak izimiz var. Başka nerede çöpümüz var? Ha, şurada var bir tanesi. Girin abim. Nereye giriyorsun? Ha, hemen geldim. Bir dakika. Kapansana oğlum. Bak. Müşteri kaçacak ya. otuz dakikalık oynuyorlar. Hı. Tamamdır. Tertemiz oldu etraf. Şimdi bahşiş kutusunda hiç para var mı lan? Hiç bahşiş verdiniz mi lan bana? Hiçbir şey vermemişler. Abim bir bahşiş ya. Ödemeni aldım. Bir de bir bahşiş at bakayım. Atar mı? otuz altı dolar çıkar adamdan bahşiş mi bekliyor? Neymiş bu arada? Kafenize daha fazla müşteri. Tamam onu alalım da otuz altı kırk altıymış. Benim kafeye müşteri gelmesi lazım. Önemli olan o. Ne demiş? Kötü yorumlar bok yani. Helal abi. Şimdi saat bir oldu mu? Saat kaç olmuş? Saat sekiz olmuş. O zaman gençler, dur şu müşteri gelsin. Dur bakayım tamam. Buradan sonra o zaman ne oynamaya geldi? yirmi dolarlık oynamaya geldi. O zaman gençler bir videonun daha sonuna gelelim. Daha fazla böyle video için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve sadık basarak da kanalıma abone olmayı ve hangi oyunları oynamamı isterseniz onları yorum altında beğen, aşağıda yorum kısmına yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.